Ben Filistinli çocuk. Yoksul, aç, bir dilim ekmeğe, bir yudum suya muhtaç. Ben Filistinli çocuk. Açsa güzel çiçekler, görmez gözüm. Bana silah uzanır, gül ve çiçek yerine. Burada gül değil, gülleler vardır. Ben Filistinli çocuk. Unuttum oynamayı. Unuttum oyuncakları. Bir tek oyun var bildiğim. Sapanla savaşmak. Silahtan başka oyuncak da görmedim zaten. Ben Filistinli çocuk. Doğduğumda kendimi savaşın içinde buldum. Gözümden yaş değil, kan gelir. Ben dövüşürüm. Zulmün tankına karşı. Oyun nedir? Tatmadım ben. Benim oyunum savaşmak. Hem oyunda vurulursan ebe olunur. Ben oynarken şehit olurum. Ben Filistinli çocuk. Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman? Ne zamanı yok artık. Düşünecek vakit de.
Sen okula başladığında ben savaşta olacağım. Kitap, defter göremeden. Kuş nedir? Çiçek nedir? Ninni nedir? Sevgi nedir? Bilemeden. Ben Filistinli çocuk. Bana ağlama, gül diyorlar. Oysa bilmezler kalbimdeki yarayı. Bana gül derken gülmek nasıl bir şey? Unuttum inan. Yaşlı gözlerimi dikmişim yarınlara. Gülmeyi bekliyorum her an. Ben Filistinli çocuk. Söyleyin, söyleyin, nedir benim günahım? Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman? Vatanında garip, esir, gülmeyi unutmuş. Gözlerinden boncuk boncuk yaş değil, kan gelen çocuklarda olduğunu bilmenizi isterim. Ey yeryüzü çocukları! İnsanlık ölmesin diyenler! Kardeşsek eğer, gelin de beraber gülelim, beraber oynayalım, beraber yaşayalım.